Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Aslında bugün bir gameplay videosu yüklemeyi düşünüyordum ama bayağı uzun bir zamandır beklediğim kaotik tavşan kostümü geldi. Yani gayet güzel bir kostüm. Bugün sizlerle beraber onu almayı deneyeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah çıkarabiliriz. Hani çok sevdiğim bir kostüm çünkü. Onun dışında yükleme etkinliğine yeni bir kitap gelmiş. Bu yeni geldi sanırım. Daha önceden görmedim ben bunu. Bunu da aldık. Yani bu kitap yine geldiği zaman bunu da sizlerle beraber yükselteceğiz. Şu an yükseltebiliyor muyuz bilmiyorum ama sizlerle beraber almak için bakmadım ben hiç. Şu an yükseltebiliyoruz. Onun da kutusu var herhalde. Ona bakmadım. Ben yine daha sonra bakarım. Beraber yükseltmeyi deneriz arkadaşlar. Ama bugün çok daha güzel bir kostüm. Gerçekten harika bir kostüm. Bunu daha önceden görmüştüm. Başka serverlarda vardı sanırım bu. Çıkartmak hiç kolay olmayacak. 1200 elmasımız var. Şans bizimle olursa çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle şu altı çok güzel. Bir de yüzü çok güzel arkadaşlar. Normal tavşan bizde var zaten. Bu da güzel ama hani bunun bambaşka bir havası var gerçekten. Daha fazla uzatmadan ilk onlu çevirmemizle başlıyorum. Bakalım bir attı, bir attı. Hep bir atacak sanırım. 5 attı, bir attı. Genelde bir atacak, 5 atacak. Öyle çok bir şey atmayacak gibime geliyor. Pembe tavşan. Güzelmiş. Şöyle bakacak olursak 27 tane vermiş aslında arkadaşlar. 10 kere çevirsek 200 defayla buradan takaslayabiliyoruz aslında. Öyle almak zor olmayacak sanırım. Bakalım. Böyle vermeye devam ederse elmasımız yeter. Bol bol bize 5'li 10'lu vermesi lazım. 3 vermesi lazım ama 1 vermesin. 1 verirse diyecektim. 10'lu verdi. 5'li verdi. Çok iyi arkadaşlar. 5 verdi. 10 verdi. İnanılmaz yani. Bu şekilde iki sefer daha çevirsek yeter bize. 70 tane jetonumuz oldu şimdiden. Ben çıkmasını beklemiyordum bu kadar kolay. Daha zor bir şekilde çıkmasını bekliyordum ama böyle çıkarsa gayet kolay olur. Bu sefer biraz kötü verdi. Yine 10 verdi ama. Yine 10 verdi. Çok kolay veriyor bu onları aslında. 112 oldu. Daha 3 defa mı ne çevirdik? Yani direkt kostümü 200'e alıyoruz. Burada başka işimize yarayacak bir şey yok zaten. Gayet güzel o zaman arkadaşlar. Eğer 200 olmadan kostümü direkt çıkartırsak onlarla da silah kutusu alır açarız. Bir onlu çevirme daha yapıyorum.
Bakalım şansımıza nasıl gelecek. Ben bir kere daha çevireceğiz diye düşünüyorum. Bunda hiç onlu vermedi daha. İki defa onu verdi. 154 oldu. Evet, bu son çevirmemiz büyük ihtimalle. Burada tamamen bitiririz artık. Bizde şans yok. Şans olsa direkt çıkar yani. Ben daha hiç böyle bir etkinlikte direkt çıkardığımızı hatırlamıyorum. Bakıyorum 191 olmuş. Tekli çevirelim. Az kaldı. 1 verdi. Şöyle hızlı çevirelim. 1 verdi. Uğraştırmak istiyor. Artık 1 veriyor. 197 oldu arkadaşlar. Ve son çevirmem 200. Sandığımdan daha kolay çıktı. Ben elmasımız yetmez diye düşünüyordum. Bir yorumda görmüştüm. Arkadaşım biri 700 elmas kadar harcayınca çıkıyor demişti. Gayet doğruymuş. Bunu da almış olduk ve çok güzel paket. Onu da hemen sizle beraber açacağım. Ondan önce burada bir tavşanımız kadar güzel olmasa da fena olmayan bir kostüm var. 9 elması çeviririz. Belki şansımız burada döner. Bakalım. 29 da çeviririz arkadaşlar. 29 da fena değil. Burada da çıkmadı ama. Başka etkinliğimiz var mı? Bunu almayı düşünmüyorduk zaten. Ona da beraber basmıştık ama arkadaşlar burada çok şanssızdık. Başka etkinliğimiz yok aslında. Bunu bir kez daha çevireceğim ben. Belki şansımız döner. Yine şanssızız, yine şanssızız. 119'a bunu çevirmem arkadaşlar ya. Hiç gerek yok. Biz hemen tavşan kostümümüzü giyelim. Burada da yeni bir yağma sandığımız varmış. Bunu kullanalım biraz. Gerçekten harika bir kostüm. İmkanı olan alsın arkadaşlar. Oyuna gelen en güzel kostümlerden biri yani. Epeydir kanunsuzla oynuyordum ama büyük ihtimalle artık bir süre bununla oynarım. Çünkü gerçekten sonunda güzel bir kostüm getirdiler yani. Ben şaşırdım. Bununla nasıl bir kombin yapabiliriz? Ben hemen bir kombin yapayım. Yavaştan videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle sadece altını kullanarak bir kombin yaptım. Gayet güzel oldu. Hani bu altı birçok şeye uyumlu olur diye düşünüyorum. Sırf bu altı için aldım. Bir de kafası da çok güzel. Sandığımdan daha kolay çıktı. Bundan sonraki video ya öğretici ya da gameplay videosu olacak. Öyle düşünüyorum şu anlık. Ve de videoyu kapatmadan şunu söylemek istiyorum. Onun bir videosu gelecek yine ama bayrama özel haftaya bayrama özel bir çekiliş yapacağız. Hiçbir şart olmayacak. Sadece yoruma bir defa ID'nizi yazmanız yeterli olacak. Bir tane yorumla sadece çekilişe katılabileceksiniz. Onu da şimdiden ufak bir duyurusunu yapayım. Buraya kadar izleyen arkadaşlar öğrenmiş olur. Yine onun videosu gelecek zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.